Eyvallah. Dervişin biri aç bir ilaç bir köye varmış. Ahaliye demiş ki günlerdir bir lokma ne yedim ne içtim. Durumunuz haliniz yerindeyse bana yiyecek bir lokma ikram edin. Ahali demiş ki bizim durumumuz yok. Bizim durumumuz da seninle aynı. Ama köyümüzün iki zengini var. Biri Şakir Ağa, diğeri Hattat Ağa. O ikisinin de çiftlikleri var. Seni memnuniyetle ağırlarlar. Eyvallah demiş derviş. Sormuş, soruşturmuş. Sonunda Şakir Ağa'nın çiftliğine varmış. Durumunu arz etmiş. Şakir Ağa demiş ki, şeref verdin, hoş geldin. Ne demek demiş. Dervişi o gece evinde misafir etmiş. Neyi varsa onu ikram etmiş. Derviş sabah çiftlikten ayrılırken Şakir Ağa'ya bir tavsiyede bulunmuş. Böyle zengin olduğun için Allah'a hep şükret. Şakir Ağa da demiş ki, derviş baba, hiçbir şey olduğu gibi kalmaz. Bazen görünen gerçeğin kendisi gibi değildir. Bu da geçer. Derviş, Şakir Ağa'nın bu cevabını çok düşünmüş. Ama bir yere varamamış. Yoluna devam etmiş. Aradan bir sene geçmiş. Tekrar yolu o köyden geçerken köyün ahalisine Şakir Ağa'yı sormuş.
Demişler ki Şakir Ağa malını, mülkünü, servetini, her şeyini kaybetti. Şimdi Hattat Ağa'nın yanında marabalık yapıyor demişler. Derviş üzülmüş. Gidip eski dostunu ziyaret etmek istemiş. Şakir Ağa dervişin ziyaretinden çok memnun olmuş. Hanımıyla birlikte ellerinde ne varsa ikram etmişler, misafirini ağırlamışlar. Mahcup olan derviş sormuş. Şakir Ağa, bu hale nasıl geldin diye. Demiş ki, sel geldi, hayvanlarım telef oldu. Toprağım ekiniyle birlikte yok oldu. Bunun üzerine derviş çok üzülmüş. Şakir Ağa, üzülme, bu da geçer demiş. Derviş yine düşüne düşüne yoluna koyulmuş. Aradan geçer uzun yıllar. Dervişin yolu bir daha o köye düştüğünde öğrenmiş ki Hattat Ağa ölmüş. Varisi yokmuş. Bütün malını, mülkünü hizmetkarı olan Şakir Ağa'ya bırakmış. Sevinmiş bu sefer derviş. Hemen koşmuş sevincini dostuyla paylaşmaya. Sarılmışlar, kucaklaşmışlar. Derviş çok sevindim demiş. Yine eski varlığına kavuşmuşsun. Çok şükür demiş. Şakir Ağa yine aynı cevabı vermiş. Bu da geçer. Çilesinin güzergahı bu ya dervişin. Yıllar sonra yine geçerken orada demiş ki, Şakir Ağa nerede? Demişler ki, şu tepenin üzerinde. Çıkmış bakmış bir mezarlık. Mezar taşlarına bakmış. Baktığı bir taştan anlamış ki orada yatan Şakir Ağa. Taşın üzerinde yazıyor. Bu da geçer.
Bütün memlekete haber salmış. Vesselam.